Merhaba arkadaşlar, ben Yaparsın Koçumm ekibinden Lara. Bugün size onuncu sınıfın ilk kimya konusu olan kimyanın temel kanunlarıyla karşınızdayım. Bugün sizlere konu anlatımı ardından soru çözümü şeklinde ilerleyeceğiz. Birinci konumuz kütle korunum yasası, ikinci sabit oranlar kanunu, üçüncü de katlı oranlar kanunu. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk konumuz kütle korunum yasası. Bu Anthony Lavoisier tarafından bulundu ve bu yasa maddelerin kütlelerinin yoktan var edilemez, vardan da yok edilemez olduğunu söylüyor. Yani bir tepkimede, mesela burada örnek bir tepkimemiz var. Bu karbondioksit bileşiği ve nasıl oluştuğuna bakalım. Karbon artı oksijen karbondioksiti oluşturuyor. Ve Anthony Lavoisier bu tepkimeye giren maddelerin her zaman kütlesinin, yani tepkimeye giren maddelerinin toplam kütlesinin her zaman çıkan e, madde, çıkan madde yani oluşan yeni ürüne eşit olduğunu savundu. E burada da bakalım on iki gram karbon atomu girmiş, otuz iki gram da oksijen atomu, atomu girmiş ve toplam ortaya on iki artı otuz ikiden kırk dört gramlık bir bileşik ortaya çıkmış. E, burada da görüyoruz ki tepkimeye girenler her zaman çıkan maddelere eşit oluyor. Yani kütleleri her zaman eşit. Evet, ilk sorumuz yirmi iki gram A B bileşiğini elde etmek için on dört gram A ile kaç gram B birleşmelidir? Şimdi baktığımız zaman A ve B'nin birleşimi A B bileşiğini oluşturuyormuş. O zaman A B bileşiğinin toplamı yirmi iki gramsa, A'dan da on dört gram kullanılmışsa B'den kaç gram kullanılır diyor. Gördüğünüz gibi basit bir matematik işlemi gibi düşünün. Ee, biz burada kütle korunum yasasını bildiğimiz için, yani tepkimeye girenler ve çıkanların eşit olacağını bildiğimiz için hemen bir matematik işlemiyle soruyu çözebiliriz. yirmi iki eksi on dörtten soru işaretini buluruz. yirmi iki eksi on dört de zaten bize sekiz gram B elementini verebilir. Evet, ikinci kanunumuz, ikinci yasamız sabit oranlar kanunu. Ee, sabit oranlar da Proust tarafından bulundu ve bu e, Proust da diyor ki bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında sabit bir oran vardır. Şimdi basit bir benzetmeyle düşünelim. Diyelim ki evde kek yapmak istiyorsunuz ve elinizde bir tane yumurta var. Peki kekin tarifine baktığımız zaman diyor ki iki tane yumurtaya bir bardak şeker eklemen gerekiyor bu keki yapman için. Peki elimizde bir tane yumurta var. E o zaman nasıl bulacağız? Ne kadar şeker eklememiz gerekecek? İki yumurtaya bir bardak şekerse bir yumurtaya da o zaman yarım bardak şeker. Bunun bir oranı var değil mi? Yani iki yumurtaya bir bardak şeker.
Aynı şeyi kimyada da düşünelim. Her şeyin bir oranı var. Her bileşiğin bir oranı var. Yani hiçbir bileşik, hiçbir bileşik rastgele bir araya gelmiyor. Su bileşiğine bakalım. Şimdi H iki O bileşiğini oluştururken hidrojenin kütlesi ve oksijenin kütlesinin oranları bir bölü sekizmiş. Yani biz bir gram oks-, e, hidrojen kullanıyorsak mutlaka sekiz gram da oksijen kullanmalıyız. Aynı aşağıdaki açıklamada gördüğümüz gibi hidrojen artı oksijen sunun bileşiğini oluşturuyor H iki O. bir gram hidrojen sekiz gram oksijen birleştiği zaman dokuz gram, e, H iki O'yu oluşturuyor. Ve baktığımız zaman şimdi bunu iki ile çarparsak iki gram hidrojen on altı gram oksijeni oluşturuyor. Yani bunun katları olursa olsun oran yine değişmiyor. Bakın iki bölü on altı, bir bölü sekiz. Mesela atıyorum on iki gram hidrojenimiz olsun. Bizim doksan altı gram oksijenimiz olmak zorunda. Çünkü bu her zaman bu bir bölü sekiz, e, oranına uymak zorunda. Oran değişmiyor hiçbir zaman gördüğünüz gibi. Şimdi bunları soru çöze çöze daha çok. İkinci soruya baktığımızda kalsiyum oksit bileşiğinde kalsiyumun oksijene oranı iki bölü beşmiş. Şimdi hemen ben yazıyorum. Kalsiyum artı oksijen birleştiği zaman kalsiyum oksit oluşturuyorlar. Ve ben iki gram kalsiyum için beş gram oksijen kullanmak zorundayım. Yani toplam yedi gram ediyor. Evet. Bakın burada da kütle korunum yasasını görebiliyoruz. iki gram kalsiyum, beş gram oksijen her zaman toplamları eşit olmak zorunda. Evet. Şimdi soruda ne diyor? Devamına bakalım. Buna göre yirmi gram oksijenden kalsiyum oksit bileşiği elde etmek için kaç gram kalsiyum gerekir? beş gram oksijen. Bunun altına hemen yirmi gramı yapıştırıyorum. Artı buna soru işareti diyelim yine. Oranlara baktığımız zaman her zaman demiştik ya, şurada da gördüğünüz gibi bir gram hidrojen sekiz gram oksijen, yani şu tabloya baktığımız zaman oran asla değişmiyor. Şimdi biz de aynı, e, konsepti burada kullanacağız. Şimdi burada beş gram oksijen yirmi, e, gram oksijenin kaç katı? Şimdi bunu dört ile çarpıyoruz değil mi? yirmi gram elde etmek için. O zaman biz hepsini dört ile çarpmalıyız. Bunu da dört ile çarpalım. Bunu da dört ile çarpalım ki oran hiç değişmesin. Yani şey gibi düşünün. Matematikte hani pay payda eşitlemek için ne yapıyoruz? Çarpıyoruz değil mi? Burada da aynısını yapıyoruz. O zaman şimdi yeni eşitliğimiz sekiz gram kalsiyum artı yirmi gram oksijen yirmi sekiz gram kalsiyum oksit. iki bölü beşti değil mi oran? Şimdi bu buraya baktığımızda burada iki bölü beşti. Buraya baktığımızda sekiz bölü yirmi. Aa bak yine oran değişmemiş. İşte sabit oranlar kanunu bu arkadaşlar. Katlı oranlar kanununa gelecek olursak, katlı oranlar kanunu da Dalton kanunu diye de geçer. Çünkü Dalton bulmuş bunu. Şimdi bu kanunda diyor ki aynı iki element iki farklı bileşik oluşturabilir. Yine bir benzetme yapacağım. Çünkü benzetmelerle bence daha iyi anlaşılıyor. Şimdi düşünürsek biz yumurta, süt ve şeker kullanarak ve un kullanarak kek yapabiliyoruz değil mi? Peki biz muffin yapmak için ya da pankek yapmak için yine aynı malzemeleri kullanıyoruz ama oranları değişik. Kek yapmak için iki yumurtaya bir su bardağı şeker gerekiyorsa pankek yapmak için de üç yumurtaya bir su bardağı şeker gerekiyor. Şimdi burada da aynı şekilde kullanılan elementler aynı ama farklı bileşik oluşturacağız. Farklı bir tarif yapacağız. Karbon ve oksijen elementlerini görüyoruz. Şimdi bu elementlerden iki farklı bileşik oluşturabiliriz. Bunlar ne? Karbon monoksit ve karbondioksit gördüğümüz gibi. Bunların elementleri aynı ama far- tamamen farklı bileşikler. Birinci bileşiğimizde karbon monoksitte üç gram karbon atomu ve dört gram oksijen atomu birleşmesi gerekiyor. Pardon arkadaşlar, burada bir işlem hatası yaptık. Yani yanlış yapmışız burada.
yedi gram olacak. Şurada da on bir gram olacak. Evet.
Şimdi karbon monoksite baktığımız zaman üç gram karbon atomu için dört gram oksijen atomu kullanmamız gerekiyor. Ki karbon monoksit elde edebilelim. Peki ben yazıyorum. Karbonun kütlesi ve oksijenin kütlesinin oranları. Karbon bölü oksijen üç bölü dört değil mi? üç gram karbon, dört gram oksijen. Şimdi karbondioksite bakalım. Burada da üç gram, yine bakın üç gram. Çünkü aynı almamız gerekiyor. üç gram karbon atomu için sekiz gram oksijen atomu kullanacağız. Ve on bir gram bileşiğimizi elde edeceğiz. Ee, yine karbonun kütlesi ve oksijenin kütlesinin oranları üç bölü sekiz değil mi? Karbonların ikisi de üç. Peki biz bu iki bileşiğin oranını, birbirine oranını nasıl bulabiliriz? İki farklı element kullanıyoruz ya, karbon ve oksijen. Bunlardan birisi eşit olmak zorunda. Bakın üçler eşit değil mi? Biz farklı olan elementleri oranlayarak bileşiklerin katlı oranını bulabiliriz. Şimdi burada bakalım. Birinci bileşikteki oksijenin kütlesi bölü ikinci bileşikteki oksijenin kütlesi dört bölü sekiz değil mi? Burada dört vardı, burada sekiz. Aa tamam o zaman demek ki bir bölü iki. Demek ki bu iki bileşiğin katlı oranı bir bölü ikiymiş. Tamam. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Ancak bizim bu katlı oranlar kanununu uygulayabilmemiz için birkaç koşulumuz var. Birinci olarak bileşiğin aynı iki elementten oluşması. Şimdi biz burada karbon monoksitle suyun bileşiğini H iki O'yu katlı oranlar kanununa uyduramayız. Çünkü ortak elementler olmak zorunda. Evet, biz burada örneğimize baktığımız zaman da aynı elementlerden oluştuklarını görüyoruz. Diğerine bakalım. Diğer şartımız, üç şartımız vardı.
Basit formüllerinin farklı olması. Örneğimize baktığımız zaman. Şimdi bu C iki H dördün basit formülü ne? Bunları sadeleştiriyoruz değil mi iki ile? C H iki yazabiliriz. Şimdi biz bu yüzden C iki H dört ve C H ikiyi oranlayamayız. Çünkü bunlar aynı bileşik zaten. Basit formüllerin farklı olması lazım ki biz bu kanunu uygulayabilelim. Bizim son şartımız ise bileşiğimiz ikiden fazla elementten oluşmayacak. Burada bakıyoruz potasyum var, klor var, oksijen var. O zaman bu, bu kanuna uymaz. Çünkü biz maksimum iki element istiyoruz. Aynı karbondioksit ve karbon monoksitte olduğu gibi sadece karbon ve oksijen elementlerinden oluşuyorlar. Bakalım soru ne diyor? H iki O bileşiği iki gram hidrojen, on altı gram oksijenden oluşmuştur. Bir saniye, ben bunu hemen bir not ediyorum. Birinci bileşiğimiz diyoruz. Hidrojen, iki hidrojen tabii ki ve oksijenden oluşmuş. H iki O oluşmuş. iki gram bundan ve on altı gram oksijenden. Toplam on sekiz gram değil mi? Kütle korunum yasasına göre. İkinci bileşiğime bakıyorum. H iki O iki bileşiği de, evet yazıyorum yine. Yine iki hidrojen. Bu sefer iki oksijenden oluşmuş. H iki O iki bileşiği de iki gram hidrojenden ve otuz iki gram oksijenden oluşmuş. Tamam, o zaman otuz dört gram toplam bileşiğimiz. Şimdi iki bileşiğin arasındaki katlı oranı soruyor bize. Önce bunun kütlesini yazıyoruz. Hidrojenin kütlesi, oksijenin kütlesi neymiş? iki bölü on altı değil mi? Yani bir bölü sekiz. Burada da hidrojenin kütlesi ve oksijenin kütlesinin oranı neymiş? iki bölü otuz iki. Şimdi biz ne yapmıştık? Bir tane elementimizi sabit tutmuştuk değil mi? Yani iki farklı bileşikte de bir tane element aynı kütlede olmalı. Şimdi burada baktığımız zaman hidrojen iki gram değil mi? E bu bileşikte de hidrojen iki gram. Demek ki bunlar ortak. E süper o zaman. İşim çok kolay. Birinci bileşikteki oksijen bir dedim böyle. Oksijen biri birin. İkinci bileşikteki oksijene oranı, evet bakıyoruz birinci bileşikte ne var? on altı gram oksijen kullanılmış. İkinci bileşikte ne var? otuz iki gram oksijen. Tamam, on altı bölü otuz iki o zaman. Direkt katlı olan oranları ben bunların bir bölü ikidir diyorum. İşte bu kadar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bu konularda yardımcı olabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz bize destek olmak için lütfen e, beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen e, yorum olarak bırakın. E, herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. İyi günler diliyorum.